Anneciğim bunları alma. Bunları bırak, hadi tabağımızı seçelim.
Anne top var.
Tamam o top da bırak, hadi tabağımızı seçelim. Kahvaltıya hazırlanacağız. Efe tabaklarınızı alın. Emir sen de tabağını al anneciğim. Hadi. Aferin, hadi gelin bakalım. Önce gidelim yumurtamızı alalım. Ne dersiniz?
Anne ben de yarın yanına gideceğim.
Tamam, Can dayıların yanına da gidersin. Hadi gelin sıraya girelim. Önce yumurtamızı alalım.
Anne al.
Heh, ben tutayım seninkini. Gel bakalım.
Anne ben de yarın yanına gideceğim anne.
Heh. Anneciğim daha gelmemişler. Efe sıraya girelim. Gel bak sıra orası. Gel sen de.
Ben de yarın yanına gideceğim.
Neyle yiyeceksin? Kaşarlı sucuklu mu? Emir'e ne alsam?
Ben de baba yiyeceğim.
Patates mi? O dikkat edin, sen de patates ye, tamam.
Hayır, uçağa bindim. Uçağa bindikten sonra eve gideceğiz. Uçağa bindik. Hayır.
Şimdi kaşarlı sucuklu omletimizi yapıyorlar. Dur bakayım nasıl yapıyor. Efendim?
Zaten omlet değil mi?
Ha?
Emir zaten omlet değil mi?
Emir mi?
Anne teyzem nerede?
Anneciğim teyzen de seçiyor. Teyze orada bak geliyor.
Tamam ben seni götüreceğim birazdan, tamam mı? Niye Amerika?
Dur diğerini de verecek abi şimdi. Bu birincisi.
Direkt omleti alayım teyze.
Kenara koyayım oğlum.
Oo.
Yeterli mi? Bu kimin Derya, sizin mi?
Hı hı.
Koyayım mı patatesini?
Hı hı, olur olur.
Tamam mı?
Tamam, bir tane daha alacağız.
Patates mi?
Ha, omlet.
Ha tamam.
Ya lulu ya lulu ya lu.
Emin gel. Bekle, bekle, gideceğiz, bekle.
Teşekkürler. Efe şimdi sen tabağını al. Ben de tabağımı alacağım. Emir'inkini, tamam mı? Hadi gidelim biraz salatalık peynir seçelim.
Yanına gittim.
Bir tane sucuk alalım. İster misin?
Burada sana sucuk var mı?
O az ama az. İster misin? Bir tane soğan halkası alayım. İster misin? Ben de seç al bakalım.
Evet. Evet.
Aferin.
Tamam mı?
Tamam, şimdi peynir falan alalım. Krep alalım mı Efe? Hadi gidelim krep almaya. Hadi krep alalım şimdi.
Ya ben sana yardım edeyim.
Herkes çikolatalı krep yesin. Yesin mi krep?
Evet.
Heh.
Wow. Böyle koyayım mı? İstersen benim tabağıma koyayım.
Çikolatalı. Çikolatalı istiyorum.
Çikolatalı tamam.
Tamam. Burada senin. Bekle.
O zaman Emir'inkini de teyzesi oraya koy.
Tamam öyle yaparım. Bir. Kaç tane alayım? Sana iki tane, Emir'e iki tane.
Evet.
Tamam.
Şuradaki çikolatadan kullanmayalım mı Efe?
Bence bu çikolata çok daha hoş. Ondan alalım.
Aynen.
Ben ondan aldım.
Tamam. Tamam hadi çikolata almaya gidelim.
Hadi gidelim çikolata alalım. Gelin. Hadi gelelim çikolata alalım. Aha, çikolata alalım.
<laughs> Gel bakalım gel.
Benim salatalık istiyormuş Emir.
Salatalık alalım, peynir alalım. Tamam, salatalık da alalım hadi.
Elim yanıyor. Hem de çok sıcak ama çok güzel de kokuyor.
Salatalık mı? Tamam onu da alalım gel.
Mis gibi kokar o.
Mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Gel bakalım buradan çikolata alalım.
Çikolata alalım.
Aa bak Efe burada Emir Oreo var.
Çikolata.
Emir Oreo istiyor musun? Bak. Tamam sana Oreo alalım. İki tane.
Oreo. Anında.
Tamam.
Efe bak bebe bisküvisi.
Sana aldım tamam mı?
Efe. Anneciğim bak burada cornflakes, bebe bisküvisi, gofret falan var.
Çikolata da aldık, Oreo da aldım. Hadi gel bakalım.
İstedin mi?
Aa bu ne?
Patates orada arkada.
Cornflakes. Mi?
Bunlar Türkiye'de yok normalde.
Vardır anneciğim, yok.
Türkiye'deki şeyler değil.
Ne?
Aa, Türkiye'de renkli yok diyor.
Başka ülkelerdeki şeyler. Evet.
O zaman onu şimdi kase getireyim mi?
Yemeyecekmiş, istemiyor.
Tamam.
Ben bunu neden aldım yanıma?
Hadi gel salatalık domates alalım. Peynir alalım.
Ben bunu neden yanıma almıştım?
<laughs> Bilmiyorum, bırak onu sen.
Nerede?
Peynir alalım Emir'e ama sade. Heh, bak şu güzel.
Anne, anne.
İstedin mi? Al. İstediysen al ondan da. Bir tane de peynir alalım Emir'e.
Biraz, biraz alalım.
Ne? Ne alalım?
Biraz.
Ondan mı istedin? Annem sen ondan yemezsin ki.
Ama ben ondan yerim, yerim, yerim.
Peki alalım. Emir birazcık da bundan istemiş.
Tamam. Peki.
Hadi salatalık alalım şimdi.
Olur mu? Hadi gel.
Burada meyveler var.
Ben de size.
Salatalıklar nerede? Salatalık yok ki burada, meyve var, gelin. Emir salam istiyor musun?
Gitti. Evet.
Gel bakalım. Salam alalım Emir'e. Tamam, salam da aldık.
Son bir tane kalanı da ben alayım. Hepsini de aldım be.
Salatalıklar oldu.
Bu hani nerede? Aa, hadi yüreğimiz salatalıkları bulalım gidip. Heh, burada mı salatalık? Efe bizim tabağa da koy, Emir'in tabağına. Salatalık.
Emir gel bak salatalık. Al bakalım gel.
<laughs> Afiyet olsun. Efe bize de 2 tane koy.
Sevdin mi?
Dikkat et anneciğim.
Ha, burada varmış. Ben buradan alayım.
Tamam.
Pardon. Ha.
Artık gidebiliriz. Afiyet olsun gençler.